Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. AYT kampında 9. günün 4. ve son dersindeyiz. Bu derste YouGİS 2'nin çözümünü gerçekleştireceğiz. Fark ettin mi bilmiyorum ama konular çok hızlı ilerliyor. Bak, modern atom teorisi bitti. Kocaman bir üniteydi. Devamında gazlar bitti. Şimdi ne yapacağız? Düzenli tekrarlar yapacağız. Sıvı çözeltilere geçeceğiz ama geçmeden önce bir de geçmişe bakalım. Mesela modern atom teorisi öğrendiğin gibi hala yerinde duruyor mu? Durmuyorsa buradaki sorularla hatırlayacağız. YouGİS tam olarak bu işe yarayacak. Düzenli tekrarlar yapmanı sağlayacak. Şimdi tekrara geçmeden önce burada 13 tane soru var. 13 soru olmasının nedeni AYT sınavında 13 soru çıkıyor olmasından kaynaklı. Önce denemeyi sen bir çöz. Bakalım kaç yapacaksın. Bildiğin konularda 13'te 13 yapabiliyorsan çok güzel demektir. Çünkü bundan sonra sürekli konu sayısı arttıkça sorular çeşitlenecek. Şu an 2 üniteden sadece soru var. Şu ana kadar anlattığımız yerlerden var. 10 ve üzeri doğru bekliyorum senden. Tamam mı? Yorumlarda da kaç net yaptığını mutlaka yaz ki ben de göreyim. Hadi bakalım. YGİS'imiz neymiş? Bir tekrarla başlayacağız. İlk sorumuz kuantum sayı sorusu, birinci soru. Diyor ki soruda demir iyonunun demir 3 iyonuna dönüşümü sırasında koparılan elektronun bulunduğu orbitalle ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur diyor. Öncelikle bunun bir elektron dağılımını yapacağız. Nasıl yapacağız? Bak, iyon halinde nötr halini ilk başta yapacağız. Say, say, para, say, para, say, dedi desek yeterli olacaktır. S birinci yörüngeden başlıyordu. 1, 2, 3, 4. P ise ikinci yörüngeden itibaren başlıyordu. D de 3'te başladı değil mi? S'ler en fazla 2 elektron alıyor. P'ler 6, 2, 6, 2 toplam 20 oldu. Şunu da yaptığımda 26. Bu nötr haldeki F'nin dağılımı. Nötr haldeki F'nin dağılımı. Bize neyi soruyor? F2 iyonu. 2 tane elektron koparacağız. Elektron nereden kopartırız? Buradan mı kopartırız? Buradan mı? Hani şöyle bir atom çekirdeği düşünecek olursan katmanlarım var. 4 tane katmanım var. En yüksek 4. Sen de buradasın. Sana neresi yakın? Hocam 4 daha yakın. O zaman önce 4'ten kopartırsın. Yani elektronlar buradan kopacak. Elektronu buradan koparttığında normalde F2 artılı elektron dağılımın 3P6 3D6 ile biter. Tamam. Şimdi bu şuna dönerken diyor. Buna dönerken bir elektron daha vermesini istiyor. Elektron verecek olan kimdir? 3D6'dır. Elektron verir, 3D5 olur. Bununla ilgili hangileri doğru? Baş kuantum sayısı 3'tür diyor. Baş kuantum sayısı dediğinde buraya bakacaktın. 3 mü 3? Doğru.
Açısal momentum kuantum sayısı L2'dir diyor. S, P, D, F'yi yazdığında 0, 1, 2, 3 dediğinde D 2'ye tekabül ediyor. Doğru. Manyetik kuantum sayısı L8 ise artı L ile eksi 2 L arasında değer alıyordu. Artı L ile eksi L arasında değer alıyordu. L2 olduğundan dolayı artı 2, artı 1, 0, eksi 1, eksi 2 olabilir. Doğru. Doğruları sorduğundan dolayı cevabımıza 1, 2, 3 E seçeneği diyoruz. Güzel bir soruydu. Geçelim ikinci soruya. Selenyum elementi ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Değerlik orbitalleri S ve P orbitalidir diyor. Elektron dağılımını yaz yine. Say, say, para, say, para, say. D desem yeterli olacaktır muhtemelen. Yeterli olmayabilir. Bir de para diyelim. S'ler birden başladı. 1, 2, 3, 4. P'ler 2'den başladı. 2, 3, 4. D'ler de 3'ten başlıyordu. S en fazla 2 elektron alıyor. P 6 aldı. P6, S2, D en fazla 10 alıyor. 30 oldu. 34 olduğu için buraya da 4 gelecek. Değerlik elektron P ile bittiğinden dolayı P ve bir önceki S'dir. Bir önceki S. P ve S'dir. Doğru mu? Doğru. Bir kere bu A grubu değil mi? P ile bittiğinden dolayı yani S ile P ile bitiyorsa A grubu elementi demektir. Evet. Kaç A grubu? Değerlik elektronlarını topla. 4 artı 2'den 6A grubu elementi. Periyodu kaç? En yüksek baş kuantum sayısı da periyodu 4. periyot 6A grubu. 6A grubunda ne vardı? Oksijen vardı, kükürt vardı, ardına selenyum geliyordu. Bunlar ametallerdi. Yarı metal diyor. Yanlış. Olmadı. 2'ye bak. Artı 2 yüklü iyonun elektron dizilimi 2 tane verdiği zaman şuradan verecek. P2 ile biter. KR verdiğinde 34'ten 32'ye düşer. 36 ile aynı olmaz ki. Yanlış bir ifade. Doğruları sorduğundan dolayı yalnız bir A seçeneğine doğru diyorum. Gelelim 3. soruya. Aşağıda atom numarası, periyot ve grup bilgileri verilen elementlerden hangisinin periyodik tablodaki yeri yanlış olarak verilmiştir diyor. A'ya baktığın zaman argon var. Elektron katman dağılımı yapalım hemen. 2, 8, 8, 18 yaptı. 3 tane katman olduğundan dolayı 3. periyot. 8A grubu. 8A grubu yaygın adlandırmaya göreydi. IUPAC'a göre ise 18. gruba denk geliyor. Biliyorsun iki tür periyodik tablonunda grupların adlandırması var. Birisi yaygın adlandırma A ve B grupları. Şuralar B grubuydu. B grubu. Şuralarsa diğer geriye kalanlarsa A grubuydu. Bu yaygın adlandırma. IUPAC adlandırmaya göre. IUPAC dediğim IUPAC. IUPAC. Buna göre ise birden başlıyor. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, nokta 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 18'e kadar gidiyor. 18. grup diyorduk. 8A grubu 18. gruba denk geliyor. Doğru.
Kalsiyum için bakacak olursan 2, 8, 8, 2'den 4 tane katmandan 4. periyot. Son katmanda 2 var. 2A grubu. 2A grubu aynı zamanda 2. grup. Doğru. Kromda elektron katman dizilimini kullanamıyorum. Çünkü elektron katman dizilimi ilk 20 element işe yarıyordu. Sonrasında işe yaramıyor. Ne yapacağız hocam? Elektron dizilimini yapacaksın. Kromun elektron dizilimini yapalım. Say, say, para, say, para, say, dede desem yeterli olacaktır. S1'den başlıyor. 1, 2, 3, 4. P2'den başlıyor. 2, 3. D ise 3'ten başlıyordu. S'ler en fazla 2 alıyor. P'ler 6 aldı. 2 aldı. 6 aldı. 2 alması gerekirken 1 alıp buraya da 5 yazıyorduk. Neden böyle yazdık hocam? S2D4 yazmadık. Çünkü hatırlarsan S2D4 ve S2D9 bitişi yoktu. Küresel simetri özelliğinden dolayı buradaki maddeler S1D5 ve S1D10 şeklinde bitiyordu hatırlarsın. Bundan dolayı böyle yazdım. Baktığın zaman değerlik elektronları 1 ve 5 topladığın zaman 6 yaptı. 6. grup. En büyük baş kuantum sayısı da 4 olduğundan dolayı 4. periyot 6. grup. Bunun için de doğru. Kobaltı diyor. Kobalt için de elektron dağılımı yaptığında S2 D kaçta bitecek? S2 27 olması için 27. S2 D7 ile bitecek. Tamam. Üstlerini topladın. 2 artı 7'den 9 yaptı. 9. gruba denk geliyor. 8. grup demiş, yanlış. D seçeneği yanlış. Hocam yaygın adı neydi bunun? 9. grup 8B idi gençler. Şimdi S2D 6 8 değerlik elektron sayısı var. 8B grubuydu. S2D 7 de değerlik elektron sayısı 9. Yine 8B grubuydu. S2D8 değerlik elektron sayısı 10. Yine 8B grubuydu. Hatta S2D 9'da 11 değerlik elektronu varken 1B grubuydu. Yaygın adlandırmada 3 tane arda arda 8B vardı. 9B diye bir şey yoktu. Yani bu 3 tane arda arda 8B'nin olması IUPAC'a göre de 8 anlamına gelmiyor. Evet. Yaygın adlandırmaya göre 8B grubu ama IUPAC'a göre 9. grup. Tamam. 8. grup değil. D yanlış. E'ye bak, galyum diyor. Yine elektron dağılımını burada yaparsan şuraya kadar 20 yaptı. Buna 10 yaptığımda 30 oldu. 4P1 dediğimde 31 olacaktır. Topladığında 1 artı 2'den 3, 3A grubu. 3A grubu da 13. gruba denk geliyor. 4. periyot 13. grup. Bu da doğru bir ifadeymiş. Geçtim bu soruyu. Geliyoruz 4'e. Şekildeki periyodik çizelgede konumları verilen A, Al, K, N ve S elementleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şurayı bir temizleyeyim mi? Daha iyi gör.
Şimdi A seçeneği atom yarıçapı en büyük olan K'dır diyor. Atom yarıçapı aynı periyotta sola, aynı grupta aşağı doğru artardı. En sol ve aşağıda K var, doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan nedir diyor. İyonlaşma enerjisi aynı periyotta sağ, aynı grupta yukarı doğru artardı. Yukarı ve sağda ne var? S var. Ne var? N var. Azot daha yukarıda değil mi S'ye göre? N'dir. Doğru. K ve Al arasında iyonik bağ oluşur diyor. İkisi de metal, metalle metal bağ yapmaz. Değil mi? İyonik bağ olabilmesi için metal ametal olması lazım. C seçeneği yanlış. D'ye de bakalım. Al ile S arasında oluşacak bağların iyonik karakteri kovalent karakterine göre daha fazladır diyor. Şimdi Al nerede? Burada bir metal. S de burada. Yani iyonik bağlı bir bileşik oldu. Kovalent karakterine göre daha fazla mı? İyonik bağlı bileşik olduğundan dolayı daha fazla, doğru. K ve S iyonları aynı soy gaz elektron düzeyine sahiptir. K bir tane verdiğinde buraya benzer. S de iki tane aldığında buraya benzer. Evet, aynı soy gaz düzeyine sahiptir. Doğru. Geçiyoruz 3. sorumuza. Yok ya, ne 3 oldu? Bayağı ilerlemişiz. 5. soru. Geldim 5'e. Yukarıda atom numaraları verilen elementlerden ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjileri yüksek olanlar hangileridir diyor. Bak hızlıdan yapacağım. Sodyum 281'den 1A grubunda. Magnezyum 282'den 2A grubunda. Alüminyum 283'ten 3A grubunda. Silisyum 284'ten 4A grubunda. Fosfor 285'ten 5A grubunda. Birinci iyonlaşma enerjileri bu. Birer tane koparttığında nereye yazalım bunu? Şuraya yazalım. Bu da ikinci iyonlaşma enerjileri olsun. Bir tane koparttığında 8A'ya benzeyecek artık. Bir tane koparttığında 2A'mız 1A'ya benzeyecek. Bir tane koparttığında 3A'mız 2A'ya benzeyecek. Bir tane koparttığımızda 4A'mız 3A'ya. Bir tane koparttığımızda 5A'mız da 4A'ya benzeyecek. Şimdi böyle A gruplarına baktığında hangisinin iyonlaşma enerjisi daha büyük? Aynı grupta yukarı, aynı periyotta sağa doğru iyonlaşma enerjisi artıyordu. En sağdaki olan 8A grubu değil mi? 8A'ya benzeyenin iyonlaşma enerjisi daha yüksek olacak. Bak bu birinci iyonlaşma enerjisi. Bize ikinci iyonlaşma enerjisini soruyor. İkinci iyonlaşma enerjisinde soygaz 8A'ya benzediğinden dolayı sodyumun ikinci iyonlaşma enerjisi daha yüksektir. Zaten diğerlerinde yok. Cevap A derim. Üçüncü iyonlaşma enerjisine bakacak olursak birer tane daha koparttığında 8 7A'ya benzer artık. 1 de artık 8A'ya benzer. 2 1A'ya benzer. 3 2A'ya benzer. 4 de 3A'ya benzer. 8A'ya benzeyen hangisi? Magnezyum. Bunun da 3. iyonlaşma enerjisi daha fazlaymış. Bunu da göstermiş oldum böylelikle. Geçiyorum bir başka soru. O da 6. sorumuz.
Yükseltgenme basamağı sorusu. Sodyum sülfat bileşiğindeki elementlerin yükseltgenme basamakları aşağıdakilerden hangisinden doğal olarak verilmiştir diyor. Sodyum bir kere 1A grubunda. 1A grubu her zaman artı 1 değerli kalır. 2 tane sodyum olduğundan dolayı şuraya artı 2 yazdım. Bak sodyum her zaman artı 1 değerli kalıyormuş. Niye? 1A grubu metali. 1A grubu metalleri hep artı 1 değerli kalır. Tamam mı? Değişmez. Standarttır bu. 2 tane sodyum olduğundan dolayı artı 2 yazdım. Oksijen eksi 2 değerli kalır. Hocam farklı değerlikler aldığı var mıdır? Farklı değerlik aldığı vardır ama genelde eksi 2 değerli kalır. Şimdi 4 tane oksijenden eksi 8. Toplam yük 0. Sağında yolun solunda hiçbir şey yok. Toplam yükün 0 olabilmesi için kükürdün de artı 6 olması lazım. Cevabımız ne çıktı? A çıktı hocam. Çok güzel. 6. soruyla ilk üniteyi bir tekrar etmiş oldum. Şimdi sıra geldi 7. soruya. 7. sorudan itibaren gazların ötesini aslında tekrar edeceksin. Isıya dayanıklı cam balon içerisine koyulan X gazı 300 Kelvin sıcaklıkta 4 atmosfer basınç yapmaktadır. Deniz seviyesinde bulunan cam balon 400 Kelvin kadar ısıtılıp musluk açıldığında elastik balonun hacmi kaç litre olur? Ne yapıyoruz? Gaz sorusu gördüğümüzde ilk başta PVNRT yazıyoruz. PVNRT. Şimdi hacim sabit mi? Elastik balon var. Sabit değil. Silemedik. Sıcaklık değişmiş, sabit değil. Silemedik. Madde ekleyip çıkarmadık. Madde sabit, sildik. R zaten sabit. Basınç da değişiyor. Böyle bir durum varsa türettiğim formül P1 çarpı V1 bölü T1 eşittir P2 çarpı V2 bölü T2. Türettiğim formül bu olur. Getirip yerine yazacaksın. İlk durumda basıncı kaç x'in? 4. Hacmi ne? 3 bölü sıcaklığı da 300 Kelvin. Son durumda sıcaklığın 450 Kelvin olmuş. Basıncın artık musluğu açtın, iç basınç dış basınç eşit olacak. 1 olacak değil mi? Hacmi bilmiyorsun ve 150'ye bölsen 2, 150'ye bölsen 3. 2'ye böldün 1, 2'ye böldün 2. 2 kere 3 6. İçler dışlar çarpımından 6 çarpı 3 18. 18 olan ne? V. Yani sistemin tamamı 18 litre. 3 litresi burada. Balona kaç litre kalır? 15 kalır. Gidip de 18'i işaretleme. Sistemin tamamı 18. 3'ü buradaki kapta, geriye kalan 15'i de balonda diyorsun. Cevabın C seçeneği. Gelelim 8. soruya. Mutfak tüpleri propan ve bütan gazlarından oluşan bir karışım içerir. Dolu bir mutfak tüpünde propan gazının mol kesiti 0,3 ve toplam basınç 4 atmosfer olduğuna göre bütan gazının kısmi basıncı kaç atmosferdir diyor. Şimdi gaz sorusunu gördüğümde ilk yapacağım işlem PV NRT yazmak. Öyle değil mi?
Yazıyorum. Tüp içerisinde, yani aslında bu sabit hacimli bir kap içerisinde. Hacim sabit. Sıcaklık da sabit. Aynı kap içerisinde. R de sabit. O zaman basınçta mol doğru orantılı. Şimdi mol kesiti propan C3H8. C3H8'in mol kesiti 0,3. Mol kesiti en fazla 1 oluyordu. 0,3 C3H8 ise geriye kalansa bütandır. Yani C4H10'dur. 0,7. Bu 0,3 mol ise bu da 0,7 moldür. Toplam basıncın ne? 4. Şimdi sen şunu biliyorsun. Molle basınç doğru orantılı. Toplamda 1 molün var. 1 molün 4 atmosferlik basınç yapıyor. Bize neyi soruyor? Bütan gazının kısmi basıncı soruyor. Bütan gazı da 0,7 mol. 0,7 mol kaç atmosfer diyeceksin? İçler dışlar çarpımından x eşittir 0,7 çarpı 4'ten 2,8 çıkar. Oran orantı kurdun sadece. Bu. Geçelim 9. soruya. İdeal pistonlu bir kapta bir miktar X ve Y gazı bulunmaktadır. Kaba M musluğu yardımıyla bir miktar daha X gazı eklendiğinde X gazı ekliyormuşuz. Aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Bak şimdi. Kafanda daha iyi canlansın diye rakamlar vereceğim. X'in 1 mol olsun. Tamam. Y'nin de 1 mol olsun. Hacmin toplamda hacmin 2V olsun. 2V. 1 mole V hacim denk geliyor. 1 atmosfer basınç var. 1 atm basınç var. Sen tuttun. 1 mol daha ekledin. 1 mol daha eklersen bak 2 mol 2V hacim kaplıyorsa artık 3 mol oldu. Şurada yazayım. Birinci durum. Şöyle yazayım. Birinci durum. ikinci durum. Şimdi 2 moldü. 1 mol daha ekledik. 3 mol oldu. İlk durumda 2V hacim kaplıyordu. 2 mol 2V kaplıyorsa 3 molde 3V kaplayacak. 1 atmosfer dedik. Pistonlu kap olduğundan dolayı yine 1 atmosfer olacak. Tamam mı? Hacim yukarı doğru arttı. Piston yukarı doğru hareket eder diyor. Doğru. X'in kısmi basıncı artar diyor. Şimdi normalde 1 atmosfer 2 mol paylaşıyordu. Yani 0,5 atmosfer buydu. 0,5 atmosfer buydu. Ama 1 mol daha ekleyince bu kez 1 atmosferi 3 mol şey yapacak. Daha 3 mole dağıtacağız. Bunun 2 molü X, 1 molü Y. 3'e 1 oranı var. Pardon, 2'ye 1 oranı var. 0,67'si X, 0,33'ü de Y derim o zaman. Ne oldu? X'in kısmi basıncı arttı. Y'nin de kısmi basıncı azaldı. Değişmez diyor. Hayır, değişir. Toplam basınç değişmez. Toplam basınç 1'e 1'di çünkü sürtünmesiz piston. Toplam mol sayısı 2'den 3'e çıktı. Arttı mı? Arttı. Bunu da böyle yorumlarsın. Güzel bir kısmi basınç sorusuydu.
Gelelim 10. soruya. Şekildeki T Kelvin sıcaklıkta helyum ve metan gazlarının tamamı pompa yardımıyla 1 litrelik kaba aktarılarak sıcaklık 2T Kelvin'e çıkartılıyor. Buna göre 1 litrelik kaptaki son basınç kaç atmosfer olur? İlk yapacağım işlem P ve NRT'yi yazmak. P ve NRT yazdığımda R sabit sildim. Madde ekleyip çıkarmadım. N'i sildim. Sıcaklık değişiyor. Farklı kaplara alıyorsun. Hacim değişiyor. Hacim değişten dolayı basınç da değişiyor. Şunları da sabitleyemedim. Böyle bir durum varsa kullanacağım formül nedir? P1 çarpı V1 bölü T1 artı artı karıştırıyorum çünkü bunları. P1 P2 çarpı V2 bölü T1 2 eşittir P son çarpı V son bölü T sondur. Öyle değil mi? Şimdi ilk durumda basıncımız 2 yazıyorum. 2 çarpı hacmimiz 3, sıcaklığımız T. Artı ikinci durum şurası. Basıncımız 3, hacmimiz 2, sıcaklığımız yine T. Eşittir son durum. Son durumda basıncı bilmiyorum. P dedim. Sıcaklık, hacim son durumda gazların hepsini buraya topladım. Son hacim 1 oldu. Sıcaklığımı da 2T'ye çıkardım. Değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Şu T'ler birbirini götürüyor bir kere. Şurası 6 yaptı. Burası da 6 yaptı. 6 artı 6 12. 12 eşittir P bölü 2 içler dışlar çarpımından P de buradan 24 çıktı. Tamam. Son durumdaki basınç 24 atmosfermiş diyoruz. Geçelim bu soruyu da. Geldik 11'e. Aynı sıcaklıkta X ve Y gazlarının hızları oranı Vx bölü Vy eşittir 3'tür. Buna göre X ve Y'nin mol kütleleri oranı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsun bizim hızımız sıcaklık ve mol kütlesine bağlıydı. Sıcaklığımızın kareköküyle doğru, mol kütlesinin kareköküyle de ters orantılıydı. Vx bölü Vy eşittir MAY bölü MAX'ti ama karekök içerisinde. Şimdi ben Vx bölü Vy'yi biliyorum 3. 3 eşittir MAY bölü MAX diyorum karekök içerisinde. Karekökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alıyorum. 9 eşittir MAY bölü MAX yapıyor. Bize neyi soruyor? X bölü Y'yi soruyor. Y bölü X 9 ise X bölü Y de tam tersi olan 1 bölü 9'dur. Cevabımıza A seçeneği diyeceğiz. Gel burayı da geç. 12. soru. Diyor ki soruda X ve Y gazları arasındaki musluk sabit sıcaklıkta açıldığında gazlar tamamen karışıp sistem yeniden dengeye geliyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. İlk yapacağım işlem PVNRT mi yazacak? PVNRT. Şimdi sıcaklık değişmemiş. Gitti. R zaten sabit. Gitti. Madde ekleyip çıkarmadık. Gitti. PV çıktı. PV'de ise kullanacağımız formül hani P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2 eşittir P son çarpı V son. Öyle değil mi?
İlk durumda 0,3 çarpı 4'ten 0,3 çarpı 4 artı 2 çarpı iç basınç dış basıncı eşit. Dış 1 ise burası da 1'dir. Y'nin de basıncı 1'dir. 1 çarpı 2 eşittir. P son musluğu açtın. İç basınç dış basıncı eşit olduğunu varsayarsak 1 olur. Çarpı V son dersin. 0,3 çarpı 4'ten 1.2, 1 çarpı 2'den 2 eşittir V son. V son buradan 3,2 mi çıkar? Bak şimdi. Burası 4 litre. 3,2 yani senin gazın daha şu kabı dolduramıyor. Piston doğal olarak bu tarafa doğru gelecek. Piston basıncı 1 edene kadar gelmek ister ama şuradaki engelden daha ileri gidemez. He, hacim sabitlendi o zaman ama basınç hala 1 atmosfer olmadı. Son basıncı bilemiyorum. Ne yapacağım? O zaman böyle durumda şu formülü bir daha kullanacağım. Bu formülde basınca 1 demiştim. Basıncı bilmiyorum artık. V sonu biliyorum. V son piston buraya kadar geldiğini bildiğimden dolayı daha ileri gidemiyor. 4. Şuraya 4 yapıp P'yi bilmeyerekten tekrar hesaplayacağım. Hesaplıyorum. Şurası 3.2 idi. Değil mi? Burası aynı. P'mizi bilmiyoruz. P dedik. 3.2 eşittir P. V sonumuzsa 4. Her iki tarafı 4'e bölersen 4'e böl 1, 4'e böldüm. 0.8 mi? P son 0.8'miş. 0.8 atmosfer. Toplam basınç 1'dir diyor. Hayır, 0.8. Gaz karışımı 4 litredir diyor. Evet, 4 litre. Şimdi 0.8. Toplamda 3.2'miz var. 3.2 mol gazımız var. 0.8 atmosfer. Bu 3.2'nin ne kadarı Y? İkisi değil mi? 1 çarpı 2'nin ikisi. İçler dışlar çarpımından x çarpı x çarpı 3.2 eşittir 0.8 çarpı 2. Her iki tarafı 3.2'ye bölersen 3.2'ye böldüm. Bak 0.8'e böl 1, 0.8'e böl 4 yaptı. 2 bölü 4'ten 0.5 atmosfer yaptı. Bu 3.8'in 0.5'i y, geriye kalanını da 0.3'ü de x'tir diyeceğiz. Tamam. Aslında x'in hacmi değişmemiş oldu. Y'nin hacmi x'in basıncı değişmemiş oldu. Y'nin basıncı değişmiş olmuş oldu. Doğruları soruyordu. Yalnız 3 mü? Pardon. Şuna mı doğru dedik? 2'ye de doğru dedik. 2 ve 3 D seçeneği. Doğru yaptığımız soruyu yanlış işaretleyecektik. Gelelim 13. soruya. Yukarıdaki deneyde pamuklara oda sıcaklığında tuz ruhu ve amonyak damıtılmış ve cam borunun uçlarına aynı anda yerleştirip tıpa kapatılmıştır. Bir süre sonra cam borunun beyaz renkte halka oluştuğu gözlemlenmiştir. Bak çok tatlı bir soruymuş ama tatlı son içine etmişiz. HCl asit, bu baz. Asitle baz tepkime gelirse nötrleşir ve buradaki tuz çöker. Tamam mı? Tamam, çok güzel. Hangilerine ulaşılabilir diyor. Şundan dolayı içine etmişiz dedim. Bu birimleri vermemişiz. HCl'ye daha yakın olacak. Sallıyorum şurası 10 santim olsun. Şu mesafe.
Tamam. Şu mesafede 20 santim. Şunu da yazsak güzel olurdu. Yani şuraya daha yakın. HCl'ye daha yakın. Bir sonraki baskıda düzelteyim. Bu bilgiyi de vereyim sana. Şimdi HCl'ye niye daha yakın? Çünkü NH3 daha hızlı. Bundan dolayı daha yakın. Daha hızlı çünkü mol kütlesi daha düşük. HCl'nin molekül kütlesi NH3'ünden daha fazladır diyor. Buna da ulaşabilirsin. İlk halka oluşumuna kadar geçen süre kaydedilip cam boruda alınan mesafelere göre moleküllerin ortalama hızlarını da tabii ki ölçebilirsin. Üçüne de ulaşabilirsin. Ama şuradaki mesafeyi bu şekilde alırsan doğru bulursun. Bunu almazsan çıkartamazsın. Bir sonraki baskıda bunu düzelteceğim. Tamam. Olay bu. Bir tekrar yapmış olduk. Hem gazları hem de modern atom teorisini. Umarım sen de güzel netler çıkarmışsındır bu denemeden. Yorumlarda bekliyorum. Kaç net çıkardın? Bir sonraki ders yeni üniteye geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.